Ki benim söylediğim şey şu, biz buzağı bakım beslemeyi bilmiyoruz.
Maalesef.
Bilmediğimiz için de kaliteli düveler yetiştiremiyoruz ve sonra tekrardan yeniden yurt dışından hayvan getirmekte çözümü görüyoruz. Ama bunun da çözüm olmadığının bir yönden de farkındayız.
Evet. Genç hayvanlara ve buzağa işletmeye bir maliyet görüldüğü için hep ucuzuna ve en konforsuz ortamlarda, en kötü ortamlarda brandalar var dediğiniz gibi birçoğunun önünde yemlik, suluk yok ya da
Silajın küflü yeri varsa ya da paslı ya da yağmur yemiş saman varsa bunlar da bu hayvanlara veriliyor.
tabii veriliyor. Dolayısıyla işte işletmelerinize gittiğinizde pnömoni olan buzağlar, şiddetli kripto geçirmiş buzağlar ya da işletmenin genç hayvan popülasyonunda şiddetli öksürük problemi, şiddetli diyare problemi. Dolayısıyla en son geldiğimiz noktada süreci, filmi hızlı bir şekilde başa alırsak ineğin hamileliğine gittiğinizde burayı böyle izlerseniz, doğru yapmazsanız o tabloyu buradan görmeniz lazım. Ama doğru yaparsanız işte böyle modernize edilmiş, konforu, yüksek refaha sahip buzağlar yetiştirebilirsiniz.